Bunu kar zannediyorsunuz ama ben sizin bütün karınızı alacağım elinizden, merak etmeyin. Bütün karınızı alacağım. Yani on gram, yirmi gram, on gram, yirmi gram ben on bin, elli bin, otuz bin, kırk bin kesip alacağım. Ahmet Bey, tutanağımızı tutalım. Burayı bir kontrol edelim. Vallahi siz burayı fırıncılığı kapatın. Hurdacıya çevirin, bence daha mantıklı olur. Bak bak, görüyor musun? Bak. Bakın hamam böceği burada ölmüş. Şuranın, bakın şu örümcek ağlarına bir bakar mısınız?
Aynen, doğru.
İstif odası ama burası muhtemelen çöp odasına dönmüş. Vallahi yılan çıkacak diye korkuyorum ha. Gerçekten yılan çıkacak. Fareyi mareye geçtim, yılan çıkacak diye korkuyorum. Bunlar da yatıyor musunuz? Niye bulunduruyorsunuz burada? Bu senin değilse götürürsün bunu, çöpün içine atarsın. Burada istif odasında, fırında yatak yorgan var ya. Bak şuraya Allah rızası için ya. Abi Allah rızası için kedi geldi diyorsun. Kedinin ne işi var burada ya? Şöyle bir bak şuna ya. Bunlar. Ahmet Bey. Abi ekmek satıyorsunuz ya. Yani ekmek satıyorsunuz. Şu, şu dolabın haline bak. Bura çok berbat durumda. Ben personelim yok. Ben tek çalışıyorum falan. Ben bunu kabul etmiyorum. Ben buraya tutanak tutacağım. Bak bunun, bu yağın içinde bu ortamın kötü durumuna biz izin veremeyiz, onu söyleyeyim.
Şimdi benim önüme atamazsın.
Abi sen fırınına bakar mısın? Başkanımızı tanıyorsun.
Tanımam mı ya? Doktorum ama.
Ba- Bahadır doktorumuz, evet doktorumuz.
Doktorum ya, Allah razı olsun. Tek Amin.
Ondan Allah razı olsun. Evet.
Hepimizden yavrum. Allah hepimizin acısını aksini göstermesin.
Eyvallah. Amin. Amin.
Allah işini biraz.
Var mı yapacağımız bir şey?
Allah razı olsun.
Kendine iyi bak.
Sağ olun, var olun.
Görüşmek üzere.